Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu olarak desteklediğimiz tesislerde bölgemizde yetiştirilen e, zeytinlerin sıkımını ve bunların pazara sunulması gerçekleştirilmektedir bu tesislerimizde. E, ilimizde yaklaşık otuz altı bin dekar arazide yaklaşık olarak da on bin tona yakın bir zeytin üretimimiz vardır. iki bin yirmi bir yılını baz al-, baz aldığımız zaman ilimizde yaklaşık üç yüz yirmi bin adet zeytin ağacı bulunmaktaydı. Meyve veren ve vermeyen. Şimdi iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz itibariyle ise beş yüz otuz bine yakın ağaç sayısına ulaşmış bulunmaktayız. Bu da ilimize kazandırdığımız tesislerin bölgedeki zeytinciliğe sağladığı katkıyı gözler önüne sermektedir. E, tesisleri kazandırdıktan sonra bölgeye buradaki zeytincilik e, vatandaşların para kazanabileceklerini, bu işin ticari bir iş olabildiğini e, fark etmelerinden sonra küçük parçalı arazilerde zeytinlikler oluşturarak yüksek gelirler elde edilmesi, vatandaşımızın gelir seviyesi artması amaçlandı. Ve şu anda içinde bulunduğumuz bölgede de üreticilerimiz, vatandaşlarımız yaptıkları işlerden, kazandırdıkları e, zirai faaliyetten gayet de memnunlar. E, zeytincilik bölgede ekonomik bir değer haline gelmekte ve insanlar bundan para kazanmaktadır. E, biz kurum olarak e, yerinde istihdam, yerinde kalkınmayı e, göz önünde bulundurarak bölgemize katkılar yapmaya devam edeceğiz.
Bölge halkının e, e, Mut'ta, Mersin'de işte e, birkaç günde gidip zeytinli yağ dönüştürmesindeki çilesini gördükten sonra e, böyle bir tesis kurmaya karar verdim. Yaklaşık zeytin üreten e, on dokuz köyümüz var. Vatandaş, yani biraz önce de bahsettiğim üzere e, günlük zeytinini toplayıp e, günlük yağ dönüştürüp yani akşam rahatlıkla evine gidebiliyor. Ee, burada daha önceden haraplaşmış, e, yani maki durumuna düşmüş e, araziler artık e, değerlenmeye başladı. İnsanlar arazilerini işlemeye başladı. E, yani harap araziler e, artık e, ekonomiye e, tesisimiz sayesinde katıldı, kat, katkı sağlıyor. Mikroklima iklimiyle yetişen ve ilaçsız yetişen Türkiye'nin nadir zeytininden e, biridir. Amacımız Karaman zeytinini ve zeytinyağını e, Türkiye'ye tanıtıp yani Türkiye'deki vatandaşlarımızın Karaman zeytinyağını tatmasını istiyoruz.
Çok güzel bir şey. Ben memnunum. Bak mesela ha, şuradan topladım ha, hemen gelim şey diyor, ama eğer öbür türlü olsa şey aşağı Kravga var. Ha, Kravga'ya götürüyoruz, en az iki gün üç gün orada sıra bekliyor. Yabancılar falan da geliyor, tamam böyle yer satıp satın aldı ekti. Ha, çok teşvik var. Bizim için falan çok iyi. Mesela çoğu kişi boş arazisi var, zeytin ekiyor.